İnanamıyorum şu an. İlk kez sana bir şey deneten insanım. Beğeneceksin. Beğenmeyebilirsin. Yargılamam ben böyle şeyleri.
Güzel.
Şükür.
Beğendim.
Çünkü beğenmemesi imkansızdı. Bayağı güzel.
Ben beğendim. Yeni Foça. Burası neresiydi?
Firuze.
Yeni Foça Firuze'ye gelebilirsiniz.
Gelirseniz benim adımı <laughs> vermeyin.
<laughs> Vermeyin. Çünkü indirim alamayacaksınız.
Evet.
Öyle yani.
Gerçekten.
Arkadaşım My Tears Ricochet'e eğlenceli diyor.
Aa, çok eğlenceli.
<laughs> Eğleniyormuş dinlerken.
Bu yürek ağır bana.
Geçişler.
Kalbin öyle uzaklarda. Nefes al. Ne oluyor ya?
Kanka.
Translation, maybe I asked for too much, but maybe this thing was a masterpiece. And you tore it all up, running scared. I was there, I remember it all too well. İnsanlar bize çok korkuyor.
You want to die. The idea you had of me. Who was she? I never needy, ever lovely jewel who's shine reflects on you. Now weeping in the party bedroom, some actress asking me what happened you. That's what happened you.
YouTube videosu kanka.
Saçmalama. Al parayı al. Hayır, görüşürüz. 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 İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. Hayır, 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 hayır. Para falan vermiyorsun. Hayır. 20 lira tutmadı kızım bir tane. 20 lira çiğ köfte mi olur? Al şunu. Birini al. Birini al. Birini al. Birini al. Al çabuk. Azra ile böyle kapıdan kapıya konuşup opening speech yazıyoruz. <laughs> Evet Azra Hanım, opening speech'inize ne yazmak istersiniz? Bilmiyorsunuz. Anladım. <laughs> Elveda o zaman. Çiğ köftenizle size güzel günler diliyorum. İyi geceler. <laughs> Bay bay. Şimdi buzların halini göstereceğim size. Çok komik gözüküyorlar. Gerçekten buz çıkarmayı bile beceremiyorum. Resmen böyle zıplayarak çıktı. Böyle oldular. Çok saçma. Ve aslında bunlar buradan çıktılar falan.
Soru çözdükçe bildiklerimi de unutuyormuş gibi hissediyorum. O yüzden galiba uyumaya gideceğim. Çok yoruldum. Çok yoruldum.
Yalan kaldı da.
Videoma çıkmak ister misin?
YouTube <laughs> Videom var.
Evet. Evet. Nurgül YouTube kanalım olduğunu az önce öğrendi.
Kartınızı gösterin. Kartınızı gösterin. Poz verin, poz verin, poz verin.
Kartınızı gösterin.
Nerede? Bir dakika.
Çok güzelsin. Öyle.
Eyeliner çekeceğiz. Kimle?
Azra bana eyeliner çekecek.
Efendim?
We will support their idea.
Bir şey söyleyeceğim Beyza, kaç tane motion yazdın?
Aynen.
2 tane yazdım ben.
İki tane.
İki tane mi?
2 ya da 3 tane yazdım.
O da ilk günden zaten motion vermek zorunda değilsin.
Aa, gözüm yandı, gözüm yandı, gözüm.
Yok.
We will support their ideas and their country.
Gözüm yandı, gözüm yandı. Allah'tan ki ben sürmemiştim.
Aynen, aynen.
Gözüm yandı.
Dur, sulayacağım orayı.
Gözüm yandı, gözüm yandı.
Sulayacağım orayı. <laughs> Ne sürdünüz ki?
Gözüm yandı. Kolonya'nın peçeteyle gözümü sildi.
Kolonya.
Tamam işte.
Azra Özdemir tarafından şiddete uğratıldım.
Buraya koydum. Uğratıldım.
<laughs> Beyza için adalet. Sen kötü bir insansın.
Oğlum ben bir şey yapmadım. Sen kendini dağıttın böyle.
Hayır, beni dövdün.
Öyle değil mi?
Beni dövmedi mi?
Dövdüm. Çok konuştum.
Dövdü.
Bir yerden yere vurdu, ben şahidim.
Çok tatlıydı.
Asla yer sıkıntısı yaşamıyoruz. Evet, şimdi Instagram'dan gelen sorulardan sonra videoya bu kısmı eklemeye karar verdim. O yüzden bugün MUN nedir? Nasıl katılırsınız? Bunlardan bahsedeceğiz.
Neler yapılacak?
As Delegate of Greece diye başlıyorum. <laughs> Şimdi arkadaşlar, MUN ne? MUN, Model United Nations'ın açılımı Model United Nations, yani kısaltımı MUN olarak.
Birleşmiş Milletler'in minyatür haline gidiyorsunuz.
Evet. Birleşmiş Milletler Konferansı'nın simülasyonu lise öğrencileri tarafından yapılıyor. Her öğrenci bir ülkenin temsilcisi oluyor. Ben şu an Yunanistan'ın temsilcisiyim.
Ben Uruguay'ım.
Esin şu an <laughs> Uruguay'ın temsilcisi.
Kana Kanada'dan Uruguay'a.
Azra da Azra İtalya'nın temsilcisi.
Merhaba.
Azra bir tık yabancı kaldı konsepte.
Ne konsepti?
<laughs> Şu an videonun konseptine MUN'i açıklıyoruz ve nereden başvuru yapabileceklerini açıklıyoruz.
Ha. MUN harikaydı. Ben bayıldım. Evet.
Ben ilk gün benim çok iyi geçmedi. <laughs> Neyse, bahsedeceğiz.
Benim mükemmel geçti.
Şimdi bunlara nereden başvurabiliyorsunuz?
Sen Verdim.
Zeynep, telefonu versene be.
Bak göstereyim sana motion'umu.
İşte.
Abi normalde vermeyecek ama benim motion'umu şey yapmadılar.
Bir saniye kanka. Kanka bir dakika.
Almadılar. Ya.
Arkadaşlar şimdi MUN'lere nereden başvuruyorsunuz?
Munpoint.com.
Gördüğünüz üzere şöyle bir site var. munpoint.com.
<laughs> Ben karıştırdım.
Bu sitede
Tamam. Motion for a moderated caucus in order to discuss about how can women to get the equal salary with men.
bu şekilde şeyler var. Bir saniye. Bu şekilde yakındaki MUN'ler aşağı indiğinizde görebilirsiniz diğerlerinde.
Total 10 minutes, individual times 1 minute.
Yani şu an hani tarihi belli olan MUN'ler bu şekilde mevcut online ve yüz yüze olanlar olarak.
Niye? Bizde ne oldu biliyor musun? Bak şimdi. Aslı bir tane uzun şey verdi, tamam mı? Motion verdi. Aslı kabul etmedi.
Buradan başvuru yapabiliyorsunuz. Başvurunuz kabul edilirse eğer verilen IBAN'a para gönderiyorsunuz.
Kabul etmedi onu uzun diye. Aslı üç tane falan motion verdi. Hiçbirini kabul edilmedi.
Bunlar tabii ki size mail üzerinden bilgilendirme yapılıyor bu konuda.
Kafası karışıyor. Hiçbirini kabul etmedi. Ondan sonra demiş ki bu kadar dedi uzun vermeyin dedi, işte yazamıyoruz dedi.
Ve ona göre IBAN'a para gönderiyorsunuz ve konferanstan birkaç gün önce de şey geliyor işte size mail olarak hangi komitede olduğunuz ve hangi ülkenin delegesi olduğunuz geliyor.
Benimki de yani böyle 5-6 cümle, ay 5-6 kelimeden oluşuyor, tamam mı? Şimdi Aslı'nınkine uzun dedi. Ben de o yüzden şey demedim yani.
Peki komite ne? Komitede yani hani ben mesela Yunanistan delegesiyim.
Veremedim o yüzden. Oğlum ben sırf benim GSL'den kaldırmasınlar diye konuştum.
Ben hangi komitede Yunanistan delegesiyim? Ben SOKUM'da Yunanistan delegesiyim arkadaşlar.
Bari kendi motion'um hakkında konuşayım dedim. Bugün iki tane GSL yazayım diyorum.
<laughs> SOKUM'un açılımını ben de tam olarak şu an söyleyemeyeceğim çünkü çok uzun ama sosyal kültürel böyle şeyler hakkında öyle yani.
Ha? Bugün iki tane GSL yazayım diyorum. Ama onu motion hakkında yazman gerekmiyor mu? GSL'de şey Onları ne bir şey değil mi?
Ve şey, ay buradan MUN'den birileri geçiyor yanımızdan.
Şeye göre yazmışız. Kızlar.
İşte bizim konumuz şeydi.
Study Guide'daki sanırım sorular var ya.
Bizim konumuz şeydi. Gazetecilerin düşünce özgürlüğü, fikir özgürlüğü ve medyada, sosyal medyada sansürün önlenmesi.
Onları işte motion çıkarıyorsun. GSL'leri şeye göre yazıyorsun. Şimdi study guide'da şeyler var ya, konular var ya. Bak uzun uzun yazıyorlar hani. Sen de yazman ki onları. İşte ben de işte öyle yazdım.
Konumuz buydu. O yüzden hani freedom of speech'i araştırdım aslında MUN'e hazırlanırken.
İşte geri dönüşüm var. Sadece işte iklim değişikliği hakkında GSL işte öyle herhangi bir şey yazıyorsun böyle.
Ama ben bugün ilk günüm olduğu için ve ilk MUN'im olduğu için ben bugün çok yetersiz ve hazırlıksız hissettim.
Kendi ülken ya da bütün dünya. Yani position paper gibi. Aynen. Ben de öyle motion bile veremedim.
Ama fun session'lar güzeldi. Fun session'lar güzeldi. Eğlendik yani.
Ben fun session'ları sevmedim.
Abi coffee break'ler çok boştu bu arada. Ben hiç beğenmedim.
Coffee break'lerde böyle durduk yani.
Evet, coffee break.
Mesela Esin komiten neydi?
IPCC. Yani Yani.
Climate change.
Climate change.
Evet.
Aa, havalı havalı söyle.
Peki şey agenda item'ınız neydi?
Esin Hanım.
Arkadaşlar komitesinin konusunu bilmiyor.
Unuttum, ne yapayım?
Tamam.
Oğlum şey değil mi? Karbon kullanımının bilmem.
Evet.
O ben daha iyi biliyorum.
Karbon enerji kaynaklarının kullanımı, sustainable enerji kaynaklarının
Öyle bir şeymiş. Arkadaşlar,
Aynen aynen.
kullanımı.
ben IPCC'deydim, yani Climate Change. Konumuz da karbon tüketimi, geri dönüşüm, bir de enerji kaynaklarının kullanımıydı.
Esin <laughs> Uruguay'da.
Uruguay'ım.
<laughs> You are
Evet.
Bir öncekinde Kanada olmuştum.
Ben bunu hep bileceğim.
Kanada'dan Uruguay'a güzel bir düşüş oldu.
Evet. Şimdi size şeyde Azra da komitesini ve şeyini açıklasın.
Azra gel buraya. Biraz döndürelim.
Ben şu an biraz bitik haldeyim.
Evet, ben daha çok bitik haldeyim.
İmdat. Ben UN Women İtalya'ydım.
Benim yakı kartım herhalde.
Bu kadar. Diyeceklerim bu kadar. Daha spesifik ol dediler.
Niye?
Daha ne kadar spesifik?
Ne dedin ki? Ne dedin ki?
Dedim ki kadınların işte erkeklerle eşit maaş almasını nasıl sağlayabiliriz?
Tamam da bunu nasıl bir spesifik şeyine inebilirsin ki çok?
Güzelmiş bu arada.
Bence gayet spesifikti.
Yani bence gayet şey yani özelleştirilmiş bir şey bu.
Bence de.
Evet, bu felsefik tartışmamızı yarıda kesebilir miyiz?
Yani öteki türlü spesifik olmasaydı, bir dakika, spesifik olmasaydı derdim ki kadınların nasıl ekonomiye katkı
Kanka şey study guide'daki soruyu direkt söyle.
katılmasını sağlayabiliriz. Ha.
<laughs> Yani.
Bunu Pelin Hoca'ya atacağım bu arada. Efendim? Numaramı versem atar. Bütün gruba atacağım bunları. Çok teşekkür ederim. Grup kuracağım ya şeyin sonunda. Okey. Bunun makarası 2 hafta dönecek, haberin olsun.
İtalya delegesi ve
Şeker.
<laughs> Sokum lan ülkemi unuttum. <laughs> Sokum Greece delegesi olarak dolmuşa bindik.
Greece. <laughs> Delegeler kazanmıyor.
Bence delegeler az kazanıyor ya.
Kazanmıyor.
Yani United Nations'ta çalışmayı önermem açıkçası.
Çivili alıyor.
Ben bir diplomat olarak memnun değilim.
Ben de değilim.
Evet. Önermiyorum. Günaydın.
Günaydın. Bugün mutlu değiliz ya.
Bugün 3. gün ve ben bitmesini istemiyorum. Ve uyanamadım yani.
Esin'i bekliyoruz, gelmiyor.
Uyanamadım. Kötü görünüyorum şu an.
Ben bugün çok zor uyandım. Uyuyalım.
Uyuyalım. Üstümüzde 2 günün yorgunluğu var. Çok fena bu arada. Esin nerede kaldı ya? Merhabalar.
Merhaba.
Bu benim çayırım. Çayırımla dürüm yemeye geldik.
Merhaba.
Merhaba.
Evet, ben delegelerimle arkadaş gibiyim.
Evet, bu Katar, bu da China. İkisi de muhteşemler. Aksanları çok güzel.
Bu da Norway, pek konuşmuyor. Pek konuşmuyor.
Hiç konuşmuyor.
Hiç konuşmuyor. Vietnam'ı unutmayalım. Vietnam, Vietnam yani.
Tam bir geri zekalı Vietnam.
Chair'dan bir yorum geldi. Vietnam konusu tekrar alabilirim.
Vietnam tam bir geri zekalı arkadaşlar.
Katılıyorum. Katar'ın aksanı çok güzel. O gossiplerden birini ben attım bu arada. China'ya aşığız.
China gerçekten çok zeki bir kız bu arada.
Ya evet, gerçekten.
Turkey, China, komitenin en zeki iki kız ben size söyleyeyim.
Ya, evet. Burada yani diplomata benzeyen tek kişi China yani. Bu kadardı.
Niye ben neye benziyor?
Oğlum bana en zeki
Sen bizden biri gibisin. Bizden biri. <laughs>